Merhabalar, ben Dönüşüm Sistemlerinden Deniz Duman. Facebook reklamları eğitimine devam ediyoruz. Hatırlarsanız son iki videodur yeniden pazarlama konusuna giriş yapmıştık ve bütün detaylarıyla masaya yatırmıştık bu konuyu. İlk videomuzda ne anlatmıştık? İlk videomuzda hatırlarsanız soğuk trafik, ılık trafik ve sıcak trafiğin mantığından bahsetmiştik. Daha sonra web sitemize girmeyen insanların oranlarından bahsedip neden girmedikleriyle alakalı tek bir sebebin olduğunu, onun da kafalarındaki bizim ürün ya da hizmetimizin satın alınmasıyla alakalı fiyat değer algısının bizim lehimize olmamasından kaynaklandığını söylemiştik. Bunun alt kırılımları olarak birden fazla sebep olabileceğinden bahsetmiştik ve yeniden pazarlama reklamları dediğimiz süreçte sitemize giren 100 kişiden satın almayan 98 kişinin neden satın almadığıyla alakalı sebepleri belirleyerek o satın almayan grupları segmente edip onlara özel reklamlar çıkartmamız gerektiğinden bahsetmiştik. Yeniden pazarlama reklamlarının nasıl işlediğini ve dinamik yeniden pazarlama reklamlarının standart yeniden pazarlama reklamlarından ne gibi farkları olduğundan bahsetmiştik. Ve akabinde Facebook üzerinden yeniden pazarlama yapabilmemiz için hakim olmamız gereken iki temel konu olduğundan bahsetmiştik. Birincisi özel hedef kitleler, ikincisi de pikseller konusuydu. Bir önceki videomuzda özel hedef kitlelerin detaylı bir şekilde açıklamasını yapmıştık arkadaşlar. Ne demiştik özel hedef kitleler için? Demiştik ki bir Facebook ürünlerinin, yani Facebook sayfası, Instagram hesabımız, WhatsApp, Messenger gibi ürünlerimizle etkileşimde bulunan insanları oluşturabileceğimiz kitle seçenekleri vardı. Bir de bunların dışında olan, yani özellikle web sitemize gelen ve pikselin toplamış olduğu datayla oradan oluşturabileceğimiz bazı kitle kurallarını oluşturabileceğimiz seçenekler var demiştik. Bunları da Facebook bize özel hedef kitle oluşturun başlığında iki başlık altında bu şekilde veriyordu. Kaynaklarımızı, kendi kaynaklarımızı kullanarak kitle oluşturmak istiyorsak buradaki seçenekleri, Facebook'un kendi kaynaklarını oluşturarak kitle oluşturmak istiyorsak buradaki seçenekleri kullanmamız gerektiğinden bahsetmiştik. Şimdi buraya kadar anlattığımız şey yeniden pazarlama ve bu yeniden pazarlamada kullanacağımız özel hedef kitlelerdi. Yani yeniden pazarlama konusunu siz bir silah olarak düşünün. Özel hedef kitleleri de bu silahın içine koymuş olduğumuz mermiler olarak düşünün arkadaşlar. Özel hedef kitle oluşturamazsanız yeniden pazarlama reklamı çıkamazsınız. Yani merminiz yoksa o silahı kullanamazsınız. Basit bir şekilde. Şimdi bu videomuzda da yine yeniden pazarlama konusu için önemli olan bir kitle çeşidinden bahsedeceğiz. O da benzer kitleler arkadaşlar. Buna da İngilizce panel kullananlar Lookalike Audience adında ulaşabilirler. Şimdi benzer kitleler çok önemli bir kitle oluşturma çeşidi arkadaşlar. Ne demek benzer kitleler? Hemen bundan kısaca bahsedelim. Hatırlarsanız eğitim serimizin başlarında bir video çekmiştik ve videonun adı algoritma hedef kitle ilişkisiydi. O videoyu izlemediyseniz şiddetle izlemenizi öneriyorum. Unuttuysanız da tekrar izleyin.
Bu videoda şundan bahsetmiştik. Algoritma nasıl çalışıyor? Reklamlarımızda hedef kitleleri nasıl ayarlıyor? Algoritma reklamlarımıza ilk tıklayan insanın yapısına göre aslında kendini optimize etmeye çalışıyor arkadaşlar. Burada karmaşık bir kitleye reklamımız çıkıyor. İlk tıklayan yeşilse bundan sonra reklamımız bu yeşile benzer insanlara çıkıyordu. Benzerden kastımız ne? Facebook bu insanın bir profilini çıkartıyor ve bu profilin içerisinde 3000 tane, 5000 tane başlık olabilir. İşte yediği yemekler, gitti izlediği filmler, işte hayata bakış açısı, beğendiği sayfalar, spor türleri, bunun üzerinden alabildiğini bütün dataları alıyor. Bütün insanlardan alıyor. Ve ilk tıklayan insan buysa buradaki atıyorum bunun üzerinden 3000 tane data aldıysa, bilgi aldıysa Facebook bu 3000 datayı eşlemeye çalışıyor ve en fazla bu yeşil insanlarla eşleştiğini görüyor. Diyor ki bu tıkladıysa bunun özelliklerine bu insan çok benziyor. Dolayısıyla hep bu yeşillere çıkayım. Yani böyle oluşuyordu kitlemiz. İşte bu algoritmanın temel çalışma mantığıydı. Algoritmanın yapmış olduğu bu işleyiş türünü biz kendimiz yapıyoruz benzer kitlelerde. Yani ne yapıyoruz? Benim reklamıma tıklayan insanı ben Facebook'a götürüyorum. Diyorum ki bak Facebook, benim şöyle bir kitlem var elimde. Oluşturmuştuk ya demin burada. Şuradaki seçenekleri oluşturarak bir sürü kitle oluşturmuştuk ve elimizde belli bir kitle vardı. Örneğin videoyu seçtik. Videomuzun %50'sini izleyen elimizde binlerce insan var diyelim. Ben Facebook'a o kitlemi götürüyorum. Bak diyorum Facebook al, insanlar bunlar. Elimdeki malzeme bu. Sen bu kitle üzerindeki her bir insan üzerinden binlerce farklı sinyale sahipsin. Bu benim toplamış olduğum kitlenin bütün özelliklerini sen biliyorsun. Hangi sayfaları beğendiğini, hangi spor ayakkabıları aldığını, hangi filmleri izlediğini, siyasi görüşünü, dini görüşünü, her şeyini biliyorsun. Al bu kitleyi senin 2 milyarlık o geniş kümen içerisinde aynı kitleyi bana bul. Bu kitlenin üzerinden toplamış olduğun sinyallerle eşleşen kitleleri buradaki senin ağındaki milyarlarca insan arasından eşle ve bana bunlara benzer insanları bul. Çünkü bunlar değerli insanlar. Dolayısıyla senin bulmuş olduğun benzer insanlar da aynı bunlar gibi değerli insan olmuş olacak. Ben gariban bir adamım. Benim reklam bütçem atıyorum işte 1000 tane böyle insan bulmaya yetti. Ya ben daha fazlasını bulamıyorum işte benim çapım bu. Ama sen gariban değilsin. Sen büyük bir şirketsin. Al bu insanları bana binlerce benzer yarat. Dolayısıyla Facebook sizin bulmuş olduğunuz kitle çapınızı büyüterek aslında sizi avantajlı bir hale getiriyor. Çok mükemmel, kaliteli bir kitle yaratıyor arkadaşlar. Peki bunu hangi aşamada kullanacağız? Bunu scaling aşamasında kullanacağız. Scaling aşamasının ne olduğunu sizlere hedef kitle çakışması ile alakalı, hedef kitle bilimi ile alakalı çekmiş olduğum videoda aktarmıştım arkadaşlar. İlerleyen aşamalarda yine daha detaylamasına değineceğiz. Ama scaling aşaması temelinde şu.
Tutan reklam formatını yakaladığımız zaman o reklam formatını farklı bir dilimden reklama çıkıyoruz ve diğer tutan hedef kitleleri de ekleyerek bu hedef kitleyi, kazanan hedef kitleyi büyütüyoruz ve ondan sonra alabildiğine para basıyoruz. Yani 10 lira bastığımda bana 100 lira kazandırıyorsa o reklam, ben 100 lira basayım 10 katını kazandırsın 1000 lira. 1000 lira basayım 10.000 lira kazanayım. 10.000 lira basayım 100.000 lira kazanayım. O nedenle bu aşamaya scaling deniliyor. Scaling yapabilmem için de elimde kaliteli bir kitle havuzu olması lazım. Geniş bir kitle havuzu olması lazım. Dar bir kitle varsa elimde scaling yapamam. Yani olabildiğince para basarım o dar kitleye. Tamam, reklamların bir süre çok iyi gider. Kaliteli kitle çünkü elimdeki. Ama günün sonunda o kitleyi ben tüketeceğim için reklamlarımı herkes görecek o kitle içerisinde. Sonra o reklam bütçemi sürekli Facebook harcar ama aynı kişileri sürekli gösterir. Aynı kişileri gösterdiği zaman da reklamlarım sürekli şikayet alır. Tıklayanlar tıkladı zaten. Satın alanlar aldı. Almayanlar da almadı. Artık sürekli aynı kitle içerisinde reklamlarımın oynaması bana zarar verir. İnsanların reklamlarımı tıklamaması ya da şikayet et butonuna basması Facebook'un gözünde onun tavşan deliği yasasını ihlal ettiğimi gösterir ve beni cezalandırır. Reklam ücretlerimi arttırır. O nedenle bu da aklınızda şimdilik özet olarak kalsın. Benzer kitle bu anlamda önemliydi. Peki bunu nasıl oluşturuyoruz? Hemen panelimize geçelim ve oradan sizlere bunu göstereyim. Panelden işletme araçlarına basıyorsunuz ve buradan menüden hedef kitleler alanına tıklıyorsunuz. Tıkladığınız zaman karşınıza bu alan açılacak. Burada sizin hedef kitle istatistikleri alanından oluşturup kaydetmiş olduğunuz hedef kitleleri görebilirsiniz. Yine Facebook'un araçları üzerinden oluşturmuş olduğunuz özel hedef kitleleri görebilirsiniz. Ya da kendi web siteniz üzerinden kurallarını oluşturmuş olduğunuz ve bir önceki özel hedef kitle videomda göstermiş olduğum gibi Pixel'in toplamış olduğu datalardan ben kendi kurallarımı oluşturarak web sitem üzerindeki insanların yapmış olduğu hareketlere göre kitleler oluşturabilirim. Farklı farklı kitleler. Hangi kitleye benzer kitle oluşturmak istiyorum? Buradan hangisini isterseniz onu seçeceksiniz. Mesela burada atıyorum hangisinin özel hedef kitlesini alalım. Mesela ben bütün web sitemi ziyaret eden insanlara benzer kitle oluşturmak istiyorum. Siz buradan herhangi birini alabilirsiniz. Oluşturmuş olduğunuz her özel hedef kitlenin ya da hedef kitle istatistiklerinden oluşturmuş olduğunuz sıradan kitlelerin de benzerlerini alabilirsiniz. Ben burada örneğin hangi kitlemin benzerini alayım? Mesela Facebook sayfamda etkileşim kuran herkes diye bir kitle oluşturmuşum. Bunun benzerini alabilirim. Buna tıkladım. Şuradaki 3 noktaya bastım ve benzerini oluştur seçeneğine tıkladım arkadaşlar. Siz sıfırdan bir benzer hedef kitle oluşturmak istiyorsanız buraya basacaksınız. Benzer hedef kitle alanına tıklayıp oradan oluşturabilirsiniz. Ya da buradan hali hazırdan oluşturmuş olduğunuz bir şeyin üzerinden benzer kitle almak istiyorsanız hızlı bir şekilde onu tıklatıyorsunuz. 3 noktaya basıp benzerini oluştur diyorsunuz. Bakın burada direkt benzer kitle seçeneklerini oluşturacağınız panel açıldı. Facebook sayfası etkileşim kuran herkesin benzerleri yazayım. Benzerleri. Bunu yazdım.
Burada bölge veya ülke arayın diyor. Ben burada spesifik bir bölge içerisinden benzerleri seçmek istiyorsam onu yazabilirim. Örneğin Türkiye'den bu benzerleri bul diyorum. Kapattım. Burada gelelim hedef kitle büyüklüğü alanına. Bu alan önemli arkadaşlar. Buradaki grafiği sağ tarafa doğru çekersem Facebook'un bana çıkartacağı benzer kitle sayısı artacak ama benzerlik oranı azalacak. Ama ben buradaki chart'ı sol tarafa doğru sürüklersem benzer kitle sayısı azalacak ama benzerlik oranı artacak. Yani benim Facebook'a sunmuş olduğum o kitlenin özellikleriyle çok aşırı benzeyen özellikteki insanlar gelecek benim karşıma. O nedenle sizler de buradan ayarlayabilirsiniz. Burada zaten tahmini erişim sayısı vesaire yazıyor. Bunları ayarladıktan sonra hedef kitle oluştur butonuna basarak benzer hedef kitlemizi oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Bakın burada yazıyor. Türkiye'de şu benzer hedef kitle diliminde Facebook sayfamla etkileşim kuran herkes kitlesinin benzerleri. Yani neydi o? Şu. Facebook sayfasıyla etkileşim kuran herkes özel hedef kitlemin benzerini oluşturdu. Burada oluşturmuş olduğunuz tüm hedef kitlelere bu şekilde benzer kitle oluşturabilirsiniz. Bunları oluşturduktan sonra yine bir önceki videomuzda gösterdiğim gibi Facebook'tan reklam oluşturma aşamasında reklam seti alanına geldiğinizde hedef kitle seç başlığı altından tıklayıp burada karşınıza çıkan benzer hedef kitleyi seçebilirsiniz. Yani hangi reklamınıza tanımlatacaksanız onu oradan seçebilirsiniz. Bu arada sürekli aynı hedef kitleleri oluşturmak istemiyorsanız, yani reklamlarınızda sürekli kullandığınız hedef kitleler varsa bunları kaydedebilirsiniz. Nasıl kaydedeceksiniz? Buna tıklayacaksınız. Kaydedilen hedef kitleye basacaksınız. Ve sürekli kullanacağınız 3-5 hedef kitle vardır. Onları buraya yazacaksınız. Hedef kitlenize ad verin diyor. Deneme kaydedilen hedef diyelim. Burada mevcut hedef kitlelerinizi ekleyin. Bakın burada oluşturmuş olduğunuz özel hedef kitleler ve benzer hedef kitleler karşınıza çıkıyor. Ben atıyorum ki Facebook videomun %95'ini izleyen insanları, Instagram'dan mesaj gönderen insanları ve Facebook sayfamı ziyaret eden herkesin bir klasörde toplanmasını istiyorum. Yani bu üçü. İşte bunu şu konumda yaşayanlar, şu yaş diliminde olanlar, bu seçmiş olduğum hedef kitleler arasında sadece kadınlar ya da sadece erkekler ya da şu dili kullananlar gibi seçeneklerle segmente edip spesifik bir hale getirebilirim. Daha sonra buradan kaydedilen hedef kitle alanına basarak burada kendim özel bir formülde özel bütün detaylarını belirlediğim bir hedef kitle karışımı yaratabilirim. Bunu da yine her zaman gibi reklam seti alanından hedef kitle başlığı altından reklamımıza entegre edebiliriz. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu konulardan bahsetmek istedim. Umarım yararlı bir içerik olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.